Merhaba arkadaşlar. Bugün onuncu sınıfların beşinci ünitesi olan İslam düşüncesinde siyasi, itikadi ve fıkhi yorumlar ünitesinin din ve dini yorumlar farkı konusunu işleyeceğiz arkadaşlar. Dini yorum farklılıkların sebepleri nelerdir? Öncelikle dinin tanımı ve amacı üzerinde duralım. Din, Yüce Allah tarafından insanlara vahiy yoluyla gönderilen, insanları kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yöneltmeyi amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Burada arkadaşlar anahtar kelimemiz ilahi kurallar bütünü. Eğer bir soruda ilahi kurallar bütünü diye bir cümle görürsek mutlaka burada dinden bahsedildiğini anlamamız gerekir. Peki kim tarafından gönderilmiş din? Allah tarafından tanımda o da görülüyor arkadaşlar. Kaynak Allah'tır. Peki aracılı ne aracıyla? Peygamberler aracıyla, vahiy yoluyla göndermiş. Peygamber aracıyla bize din ulaştırılmıştır arkadaşlar. Buradan birkaç sorunun cevabına ulaşabilirsiniz. Peki dinin amacı nedir diye bir soru gelirse arkadaşlar, dinin amacı insanları kötülükten sakındırmak suretiyle onlara dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Burada da anahtar kelime dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamak olacaktır arkadaşlar. Unutmayalım. Peki dinin farklı anlayış biçimlerinin ortaya çıkmasına sebep olan şey nedir? Birincisi arkadaşlar insan unsuru, insanın yapısıdır. Bunu unutmayalım. İnsanların düşünme ve anlama yetenekleri birbirinden farklıdır. İnsanın içinde bulunduğu psikolojik, sosyal, kültürel ve ekonomik şartlar onun din anlayışı üzerinde etkili olur. Bu durum dinin farklı anlayış ve uygulama biçimlerinin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır. Bundan dolayı din tek iken din anlayışı daha farklı olabilir. Dolayısıyla dinin yanlış anlaşılmasına kaynaklanan sorunlar dine mal edilmez. Yani din bir tek iken arkadaşlar din anlayışı birden farklı olabiliyor. Onun için farklı anlaşılan yorumlar dine mal edilmemesi gerekir. İslam dininin arkadaşlar temel kaynakları nedir? Kur'an ve sünnettir. Şimdi Kur'an ve sünnet olduğu için arkadaşlar bizim dinimizin esasını Kur'an ve sünnetten almışız, almışız. Yani Kur'an-ı Kerim ve peygamber sünnetinden. Önemli bir not. Din anlayışı değişebilir fakat din değişmez. Çünkü din vahiye dayanır. Yani vahiy nedir arkadaşlar? Kur'an-ı Kerim ve peygamber sözleridir. Dinin anlaşılması ise insanların algılarına ve yorumlara, yorumlarına dayanır. Yani yorum farklılıklardan kaynaklanan bazı yanlışlıklar dine mal edilmemesi lazım.
Dinin temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve Peygamber sünneti demiştik. Hazreti Peygamber hayattayken Müslümanların inanç ve ibadet alanında ilgili tüm sorunlarına çözüm getirdiği için Müslümanlar arasında dini konularda farklılaşma sebep olacak görüş ayrılıkları pek ortaya çıkmamıştır. Çünkü herhangi bir meselede bir sıkıntı olduğu zaman ne olmuştu arkadaşlar? Peygamber Efendimiz'e direkt gidip soru sorabiliyorlardı ve ona ondan o sorunun çözümüne ulaşabiliyorlardı. Ama Hazreti Peygamber'in vefatından sonra e, İslam dini Arap Yarımadası dışında da çeşitli bölgeler ve toplumlar arasında hızla yayılmıştı. E, böylece Müslümanlar farklı inanç, kültür, örf ve adetlere mensup insanlarla karşılaşmışlardır. E, yeni gelişmelerle Müslümanlar arasında ortaya çıkan siyasi ve dini sorunlar, bu, bu dini sorunlarla bu sorulara üretilen çeşitli çözümler farklı farklı yorumların ortaya çıkmasını da beraberinde getirmiştir. İşte biliyoruz ki arkadaşlar farklı yorumlar ortaya çıkmaya başladığı zaman arkadaşlar farklı anlayışlar da ortaya çıkmaya başlar. Yorum yani ekol veya mezhep, anlayış, fikir, yol anlamına göre arkadaşlar bunlar hepsi aynı anlamdadır. Mezhep de yani dinin ortaya koymuş olduğu dini yorumlar ve da ekoller ve da farklı yorumlar demektir. Yani dinin anlaşılması ve uygulanması ile ilgili olarak zamanla ortaya çıkan fikri ve beşeri oluşumların genel adına biz mezhep diyoruz. Yani fikri ve beşeri yani insani oluşumların genel adına biz ne diyoruz arkadaşlar? Mezhep diyoruz. Müslümanlar arasında dini konularla ilgili farklı yorumlar ortaya çıkmasının birçok sebebi vardır. Biz bu sebepleri arkadaşlar altı grupta inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunları tek tek birer başlık altında ne yapacağız arkadaşlar? Açıklayacağız. İlk önce bu sebeplerin ne olduğuna bir bakalım birlikte. Birincisi arkadaşlar sosyal sebepler. Sonra ne var? Kültürel sebepler var. Coğrafi sebepler var. Siyasi sebepler var. İnsan yapısından kaynaklanan sebepler var. Dini metinlerden kaynaklanan arkadaşlar sebepler var. İşte bu altı sebepten dolayı arkadaşlar din anlayışında farklı yorumlara e, sebep olmuşlar. Farklı yorumlar o çıkmıştır ortaya. Şimdi bunları yavaş yavaş tek tek incelemeye başlayalım arkadaşlar. Birincisi insanın yapısından kaynaklanan sebepler nelerdir? İnsan düşünen, sorgulayan, sebep ve sonuçları araştıran akıl sahibi bir varlıktır. İnsanların anlayış ve düşünceleri birbirinden farklı olabilir. Bu farklılık Allah'ın ona vermiş olduğu akıl, tefekkür ve düşünce kabiliyetlerinin bir doğal sonucudur. Yani insanların kabiliyetleri, huyları, ilgileri, ihtiyaç ve beklentileri farklı olabilir. Dünya bakışları, dünyayı algılamalar birbirinden farklıdır.
Mesela aynı resme bakan kişiler birbirinden farklı duygular hissettiği gibi aynı kitabı okuyanlar onun üzerine değişik yorumlar yapabilirler, farklı sonuçlar elde edebilirler. Bu durum insanların olay ve olgulara farklı yakın, yakın, yakınlaşmalarının, yaklaşmalarının bir sonucudur. Dolayısıyla insanın yapısındaki farklar dini anlama ve açıklamalarına da yansıyor. Yani bu insan yapısındaki farklılık tabii ki dini anlamada, dini yaşamada, ondan sonra dini açıklamaya da ne yapıyor arkadaşlar? Yansıyor. Böyle de çeşit, böylece çeşitli ekol ve mezheplerin arkadaşlar ortaya çıkmasına ne oluyor? Neden olabiliyor arkadaşlar. Bir sonraki başlığımız arkadaşlar sosyal sebepler. Şimdi sosyal sebepler nedir? Biliyoruz ki arkadaşlar sosyal hayat sürekli bir değişme ve gelişme ve yenilenme içindedir arkadaşlar. Ee, her zaman ve mekanda geçerliliğini koruyan kimi ilkeler varlığını sürdürürse, sürdürürken kimi unsurlar da zaman aralıklarını yitirirler. Zamanla ne yaparlar arkadaşlar? Varlıklarını yitirebiliyorlar. E, dolayısıyla e, sosyal bir ortam içinde yaşayan insanın sürekli bir değişim ve yenilenme içinde olması kaçınılmaz oluyor. Sosyal hayatın kendine özgü yapısı her alanda olduğu gibi İslam düşüncesinde ve farklı yorum biçimlerinin ortaya çıkmasına da etkili olmuştur. Yani bu insanın arkadaşlar sosyal değişimi ve kendine özgü her e, alan, kendine özgü bu alandaki düşünce ve yorum farklılığı ne yapıyor arkadaşlar? Ortaya çıkarıyor. Yani mesela köy yaşamıyla şehir yaşamı bir değil. Sosyal yapıları birbirine benzemez. Bunlardan dolayı şehir ve köylerdeki dini hayat ile anlayışlar birbirinden farklı olabilir. Toplumların toplumların derinden etkilendiği savaş, doğal afetler, siyasi ve ekonomik krizlerde çeşitli yorum farklılıklarının ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Yani yaşanmış toplumsal arkadaşlar bazı değişiklikler insanların fikirlerini de değiştirebiliyor. İnsanlar yaşadıkları top, toplumsal alanlar dini düşüncelerini de yansır mutlaka. Diğer bir sebebe bakalım arkadaşlar. Kültürel sebepler. Kültürel sebepler Müslümanların yaşadığı bölgeler birbirinden tamamen farklı kültürel ortamlara sahiptir. Bu sebeple Müslümanlar aynı dini sorunlara farklı çözüm, çözümler üretmişlerdir. Ancak bu farklı çözümler dinin değişmez esaslarıyla ilgili olmaması gerekir. Olma, ola, olamaz da. Dinin uygulanabilirlik kısmında kendilerine bakan yönü kısmıyla arkadaşlar farklı yorumlara neden olabilir ama dinin esaslarına, dinin ana temel konularına bir farklılık gözükmez. Yani biliyorsunuz ki İslam dini kısa bir zamanda Arabistan Yarımadası'ndan yayıldı, dışına yayıldı. Mesela İran, Irak, Suriye, Mısır gibi bölgelere İslam coğrafyası e, İslam coğrafyası bu kadar genişledi. Bu bölgelerde yaygın olarak eskiden gözüken mesela Hristiyanlık vardı, Yahudilik vardı, Mecusilik vardı, Zerdüşilik vardı. Bu gibi inançlar onu ne yaptı? Onun düşüncelerine yansımıştı. Çünkü onu içselleştirmişlerdi. Müslümanlar bu fethettikleri bölgelerde din ve inanç mensuplarıyla bir arada yaşamaya başladılar. Çünkü orada onlar hakimdi. Mesela Hristiyanlar hakimdi, Mecusiler vardı, Yahudiler vardı. E şimdi Müslümanlar orayı fethedip oraya yerleştikleri zaman onlar arasında yaşamaya başladılar. E, dolayısıyla bazı e, bazı Müslümanlar yaşadıkları coğrafyanın örf, adet ve kültürlerinden etkilendiler. İslam dininin Müslümanların e, yorumlanmaya başlamasıyla birlikte arkadaşlar bu farklı yaklaşımlar ne oldu, ortaya çıkmaya başladı. Ancak yeni olan Müslümanlar Dini anlama eski dini anlamada eski inançların etkisinde kalmış olabilirler. Mesela bazen bakıyoruz ki kendi yaptıkları yorumlar eski inançlarından bir parça yansıtıyor, içinde yansıtıyor onu. Bu da çok doğal ve arkadaşlar e, süre gelen bir süreçtir arkadaşlar. Sürekli meydana gelmiştir bunlar. Bir diğer etkene bakalım. Bir diğer etken coğrafi sebeplerdir. Coğrafi sebepler Hazreti Peygamber'in vefatından e, yarım asır geçmeden daha yani e, İslam coğrafyasında fetihler böyle birden artmaya başlamıştı. Ve farklı iklimlere, farklı kültürlere, farklı dinlere mensup milletlere, geniş alanlara, topraklara ulaşılmaya başladı. İşte İslam sıcak ve kurak bir coğrafyadan doğmuş olmasına rağmen kısa sürede birçok farklı iklim ve coğrafya yayılmaya başlayınca e, orada o çeşitli coğrafyalarda yaşayan Müslümanların yaşam şekilleri ve ihtiyaçları da bulundukları bölgenin özel koşullarına etkilendi ister istemez. E, dolayısıyla do, coğrafi sebeplere dayanan yaşam biçimlerinde çeşitlilik, değişiklik ve bu uygulamaların ortaya çıkmasının nedenlerinden birisidir arkadaşlar. Yani mesela coğrafi sebeplere bağlı olarak kıyafet, yemek kültürü ve diğer alandaki çeşitlilik İslam düşüncesine ait yorumlar üzerinde de etkisini göstermiş olabilir arkadaşlar. Bir diğer alana bakalım. Siyasi sebepler. Bir sebep de arkadaşlar siyasi sebeplerdir. İslam düşüncesinde birçok yorum farklılığının ortaya çıkmasının başlıca nedenlerden bir tanesi siyasi sebeplerdir arkadaşlar. Belirli bir dini yorumun öne çıkarılması, diğer yorumların gözden e, görmezden gelinmesi veya kişilerin kendi siyasi düşüncelerini öne çıkartması gibi hususlar bu sebepler arasında yer almaktadır.
Örneğin bunlara arkadaşlar dört halife dönemlerinde meydana gelen bazı olayları farklı şekillerde yorumlanması Müslüman arasında çeşitli mezheplerin ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Mesela Hazreti Peygamber'in vefatından sonra kimin halife olacağıyla ilgili tartışmalar, ileri sürülen görüşler ve her görüşün ayet ve hadislerle değerlendirilmesi çabaları birçok mezhebi ortaya çıkartmıştır. Ee, örneğin Hazreti Ali ile Ayşe arasında gelen Cemel vakası, Hazreti Ali ve Muaviye ile e, arasında gelen Sıffin Savaşı, biliyorsunuz ki orada Hazreti Ali halifeliğine Hazreti Muaviye biat etmiyor. Hazreti Osman katillerin bulunmasını istiyor ve biat etmeyince orada ne oluyor arkadaşlar? Bir Sıffin Savaşı ortaya çıkıyor. Sonra Sıffin Savaşı'nın sonucu olarak haricilik ve Şiilik gibi siyasi ve itikadi ekoller çıkmasına etkili oluyor o savaş. Ayrıca bu savaşta ölen ve öldürülen Müslümanların dünya ve ahiretteki durumları hakkında bile çok tartışmalar ortaya çıkmış. Hatta bu tartışmalardan da Mürciye ve Müntezile diye Mutezile diye itikadi yorumların doğmasına neden olmuş arkadaşlar. Bu farklı yorumlar. Mürciye ve Mutezile denen iki farklı itikadi yorumların doğmasına neden olmuştur. İşte demek ki siyasi sebepler birçok arkadaşlar farklılığın ortaya çıkmasına neden olan en büyük sebeplerden bir tanesidir. Diğer bir e, diğer bir sebebe geçecek olursak dini metinlerden kaynaklanan sebepler. Şimdi dini metinlerden kaynaklanan sebeplerden koyacak olursak arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim ve hadisler İslam'ın ana kaynakları. Biz onu söylemiştik en başta da. Ayet ve hadislerin tamamı anlam bakımından herkes anlayacağı kadar açık değildir. Çünkü içinde muhkem ve müteşabih bazı ayetler vardır. Muhkem ve müteşabih. Şimdi muhkem direkt anlamı alınabilen ayetlerdir ama muteşabih ayetlerin direkt anlamı alınamıyor. Farklı yorumlara açık olan ayetlerdir. İşte bazılarının daha kolay anlaşılırken bazı anlamı kapalıdır. Bu sebeple yoruma ihtiyaç duyar. Bu metinlerde geçen bazı kavram ve ifadeler farklı anlayış ve yorumların ortaya çıkmasına etkili olmuştur. Kur'an-ı Kerim'de benzer anlamlar içeren ya da birden fazla anlama gelen müteşabih ayetler vardır. Bu gibi ayetlerin anlaşılması ve yorumlanması farklı yorum biçimlerinin ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır arkadaşlar. Yani bazıları kolay anlaşılıyor, bazılarının anlamı kapalı olabiliyor Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerin. Bu sebeple yoruma ihtiyaç olabiliyor arkadaşlar. İşte bazı bu metinlerde geçen bazı kavram ve ifadeler anlayış ve yorum farklarının ortaya çıkmasında etkili olabiliyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın eli, Allah'ın yüzü diye geçen bazı ifadeler var. Bunların yoruma açık olması ve yorumlanması gereken ayetlerden, müteşabih ayetlerden olduğu söylenmektedir. Çünkü diğer ayetlere ve muhkem olan ayetler zıt düşmemesi için bunların e, diğer Kur'an-ı Kerim ayetlerine uygun bir şekilde açıklanması ve peygamberin öğrettiği Allah'ın sıfatlarına ters düşmeyecek şekilde yorumlanması gerekir arkadaşlar. Üç tane önemli tanım var. Onları bilmemiz gerekiyor bu konumuzda arkadaşlar. Çünkü bunlar bir sonraki konumuzda çok kullanacağız. Bu konunun devamındaki diğer başlıklarda çok isimleri geçecek. Onun için bu üç tane temel e, tanımı bilmemiz gerekiyor. Muhkem ayet, az önce yine ben biraz bahsettim. Anlamı açık, yoruma gerek olmayan, okuduğunda manası hemen anlaşılan ayetlerdir. Örnek verelim mesela. Kul huvallahu ahad, yani Allah de ki Allah birdir. Allahu samed, o hiçbir şeye ihtiyacı olmayandır. Lem yelid ve lem yulad, o doğmadı ve doğurmadı. Ve lem yekul lehu küfuven ahad, onun eşi, benzeri, dengi yoktur. Yani bunlar muhkem ayetlere girer. Ama müteşabih ayetler arkadaşlar ne demektir? Manasını anlamak için araştırmaya ve düşünmeye ihtiyaç olan ve farklı yorumlara elverişli olan ayetlerdir. Bir örnek verecek olursak mesela Er-Rahmanu alel arş isteva, yani Rahman arşın üzerine istiva etti. Buradaki istiva etti kelimesini yorumlara açık ve farklı anlamlara geldiği bilinmektedir arkadaşlar. Direkt anlamı alınamaz. Tevil ne demektir arkadaşlar? Tevil de birçok anlama gelme ihtimali olan bir ayetin İslam bilginleri tarafından içerdiği anlamlardan birinin en uygun olan tercih edilmesi demektir. Biz buna ne diyoruz? Tevil diyoruz. Tevil. Ya demek ki e, birçok gel, anlama gelebiliyorsa ve o ihtimalleri de düşünüp arkadaşlar onun hakkında ne yapması lazım? Bu anlamlardan birini tercih edilmesine tevil denir. Şimdi sonuç olarak sonuç olarak bilmemiz gereken şeyler nelerdir? İlk önce onu özetleyelim. Bir kere İslam'ın temel esasları konusunda mezhep imamları çoğunlukla Kur'an ve sünnet çizgisinde sabit kalmışlardır. Kur'an ve sünneti esas almışlardır. O çizgide sabit kalarak yorumlar yapmaya çalışmışlardır. Bu tabi mezhepler, dört tane büyük mezhebimiz var. Dördü de haktır. Şafii, Hanefi, Hanbeli, Maliki. Biliyorsunuz arkadaşlar bunlar tabii ki Türkiye'de daha çok Hanefi mezhebi ve Şafii mezhebi görülmektedir. Diğer Müslüman ülkelerde Hanbeli ve Maliki mezhebinde de Müslümanlar vardır. Bunlar ehli sünnet mezhepleridir. Bunlarda bir sıkıntı yoktur. Hepsi de haktır. Çünkü Kur'an ve sünnet çizgisinde sabit kalarak yorum yapmayı amaçlamışlardır. İslam dünyasında din anlayışındaki farkları bir zenginlik olarak görmek gerekir. Çünkü yorum farklılıkları Düşünce alanında bir dinamizme, bir canlılığa neden oluyor. İslam toplumlarında ortaya çıkan farklı anlayışlar hayatı kolaylaştıran düşünce zenginliklerdir. O şekilde görmek lazım. Yani yorum farkları dini anlama ve uygulamada Müslümanların yararlandıkları bir alan olarak görmek lazım. Özellikle farklı kültürler, farklı milletlerin İslam'a kolayca benimsenmesine yorum farklarının etkisi olmuştur. Yani farklı tevillerin yapılarak onlara bu şekilde hayatlarını kolaylaştırması sağlanmıştır. Kişinin arkadaşlar durumuna göre yorum yapılabiliyor ve kişinin durumuna göre de cevap verilebiliyor. Hatta bunu peygamber hayatından örnekle biz bunu söyleyebiliriz. Bir gün Peygamberimiz Efendimiz'e cennete gitmek için, girmek için ne yapmalıyım diye soran birisine Peygamber Efendimiz e, namaz kıl derken başka bir soru, aynı soruya başka biri sorduğu zaman ona da anne babana iyilik et demiştir. Yani Peygamber Efendimiz kendisine soru soran kişilerin içinde bulundukları konumu göz önünde bulundurarak onlar için en uygun cevapları verdiğini gösterir. Yani hadislerin aktarında da bu hassasiyetin gösterilmesi lazım. Dini kaynaklara da bu hassasiyette bakılması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bugünkü konumuz burada bitmiştir arkadaşlar. Konumuzun devamını işledikten sonra örnek örnek sorular da işleyeceğiz. Örnek sorulara da bakacağız birlikte. Ama bu konumuzun devamını bitirmemiz lazım. Bugünlük konumuz burada bitti. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. İyi çalışmalar.